O geceyi hala hatırladığımda içim yanıyor, çünkü o gece, oğlum sandığım kişiyle her şey değişti. Kapıyı kilitlemeye çalıştım ama ellerim titriyordu. O, arkamdan yaklaştı. "Gitme," dedi, sesi boğuk ve çatallıydı. "Bu gece her şeyi değiştirebilir." Gözyaşlarım yanaklarımı yakıyordu. Elimdeki valiz yere düştü. Başımı çevirdim ama gözlerinin içine bakamadım. İşte tam o anda kendimi kaybettim. Bir anne olarak, bir eş olarak, hatta bir insan olarak, o geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ve evet, buraya kadar geldiysek, sana anlatmam gereken çok şey var. Ama önce, eğer hala abone olmadıysan, şimdi tam zamanı. Bu hikayeyi sonuna kadar dinle, çünkü sonunda belki kendini bile bulacaksın. Devam edelim mi? Benim adım Elif. kırk yaşındayım. İstanbul'un en prestijli hukuk ofislerinden birinde ortağım. Görünürde güçlü, zeki ve kontrolü elinde tutan bir kadınım. Ama içimde, içimde fırtınalar hiç dinmedi. Kocam Levent. yirmi beş yıllık bir geçmişimiz var. İlk bakışta ideal eş, saygın, çalışkan, kibar. Ama içimizde kurduğumuz dünya, dışarıdan görüldüğü gibi değildi. Ve o, üvey oğlum Kaan. Levent'in ilk evliliğinden olan oğlu. Onu, kendi oğlum gibi büyüttüm. on dört yaşındaydı tanıştığımızda. Şimdi yirmi dört. Yakışıklı, zeki, gizemli. Ve bazı geceler, bana annesinden çok başka bir şey gibi bakıyordu. Sence bir kadın, kalbini susturabilir mi? Yoksa bastırdıkça daha mı büyür? İşte tam da bu soruların cevabını verdiğimde, her şey çöktü. O gece her şeyden önce, bir rüya ile başladı. Evimizin hizmetçisi Şükran Hanım, sabah kahvemi getirirken gözlerimin içine baktı. Normalde sessiz, kendi halinde bir kadındı. Ama o gün, sesi titriyordu. "Elif Hanım," dedi, "ne olur bana deli demeyin ama geçen gece bir rüya gördüm." Kafamı kaldırdım, istemsizce dinlemeye başladım. "Sizi kan içinde gördüm. Yalnızdınız. Yanınızda beyaz gömlekli bir adam vardı. Yüzü yoktu. Ama sizi tutuyordu. Kaçamıyordunuz. Sonra bir anda o adam oğlunuz oldu." Tüylerim diken diken oldu. Şaka gibiydi. Hem saçma hem de garip şekilde tanıdık. "Şükran abla, bu sadece bir rüya," dedim gülerek. Ama içimde bir şey, bir şey orada durdu. Nefesimin derinliğinde bir sızı gibi. Henüz anlam veremediğim bir boğulma hissi. Sence rüyalar bazen geleceği mi fısıldar? Yoksa biz mi uyanmak istemeyiz? O gün planım çok netti. Levent iş gezisindeydi. Evde sadece ben ve Kaan kalacaktık.
Kendime hep sadece bir akşam yemeği, anne oğul sohbeti, dedim. Ama içimde bir fısıltı vardı. Sessiz, boğuk, beni içeriden kemiren bir ses. Adımlarım yavaşladı. Aynada kendime baktım. Gözlerim, tanımadığım bir kadının gözleriydi. Kaan, mutfakta hazırlık yapıyordu. Şarap açılmıştı. Mumlar yakılmıştı. Ve o, o kadar rahattı ki, sanki ne olacağını önceden biliyordu. Tam merdivenlerden aşağı inecekken, telefonum çaldı. Numara kayıtlı değildi. Açtım. Merhaba, Elif Hanım, ben psikolog Gaye. Kaan birkaç yıl önce danışanımdı. Size ulaşmak zorundaydım. Kalbim durdu. Sözlerini tam hatırlamıyorum ama şunu dediğini unutamıyorum. Lütfen bu gece onunla yalnız kalmayın. Sadece güvenmeyin. O an karar verdim. Aşağı inmediğim gibi yatak odamın kapısını kilitledim. Sence bir iç ses bazen hayat kurtarır mı? O gece yatak odamda ışıkları kapatıp sessizce yattım. Ama uykum gelmedi. Ayak seslerini duydum, koridorda yavaşça yürüyordu. Durdu. Kapımın önünde. Nefesimi tuttum. Kapı kolu hafifçe oynadı. Sonra bir fısıltı. Biliyorum uyanıksın, Elif. Kanım dondu. Hiç kıpırdamadım. Sanki nefes alsam, beni bulacak gibi. Aradan dakikalar geçti. Ayak sesleri uzaklaştı. Ama o gece bitmedi. Sabah olduğunda cep telefonuma gizli bir numaradan bir video gönderildi. Açtım. Kamera evin salonundaydı. Kaan, iç çamaşırlarıyla divanda uzanıyordu. Kendi kendine konuşuyordu. Bugün olmazsa bir dahaki sefere olacak, o artık bana ait, bunu o da biliyor. Sonra başını kameraya çevirdi. Gülümsedi. Annemi. Hadi ama. O an içimdeki her şey yıkıldı. Bu bir oyun değildi. Bu bir sınavdı. Ve ben çoktan içindeydim. Sence en güvendiğin kişi aslında en tehlikeli olan olabilir mi? Levent'le tanıştığımda yirmi iki yaşındaydım. Staj yaptığım hukuk bürosunun en karizmatik ortağıydı. Bana inandı, bana güvendi, beni yavaş yavaş kendi dünyasına çekti. Üç yıl sonra evlendik. Düğünümüz İstanbul Boğazı'ndaydı. Herkes, masal gibi bir aşk diyordu. Ama masalların gerçeğe dönmesi her zaman mutlu sonla bitmiyor. Kaan o zamanlar gençti. İçine kapanıktı ama zeki ve etkileyici. Ben onu annesi gibi sevdim. Okulunda sorun yaşadığında ben gittim. Hastalandığında başında ben bekledim. Ama Levent, o hep uzaktı. İlgiliydi ama yoktu. Ve zamanla aramızda bir boşluk oluştu. Ben sevgiyi, ilgiyi Kaan'da bulmaya başladım. O da bende bir şey arıyordu. Belki bir anne figürü. Belki bir kadın. İkimiz de yalnızdık.
Ve yalnızlık, bazen en büyük günaha zemin hazırlar. Peki ya sen? Hiç dışarıdan kusursuz görünen bir hayatın içinde boğulduğun oldu mu? İçimde bir şey kırıldı o videoyu izlediğimde. Ama kırılan sadece güven değildi. Kendime olan inancımdı. O sabah, Kaan'la hiçbir şey olmamış gibi kahvaltı ettik. Gülümsüyordu. Gözlerimin içine bakıyordu. Ve o bakış, beni yıllardır tanıyan bir erkeğin değil, beni yavaşça sahiplenmeye çalışan bir yabancının bakışıydı. O gün boyunca sessizce izledim. Telefonunu çaldığında kulak verdim. Gece olduğunda ise çalışma odasında bıraktığı laptopunu açtım. E-postalar, mesajlar, ses kayıtları. Ama en can acıtanı Levent'le olan yazışmalarıydı. Biraz daha sabret, yazmıştı Levent. Elif sonunda pes edecek. Onun da zayıf anı var. O gece olmadıysa başka bir zaman olur. Gözlerim doldu. Nefes alamadım. Yani bu bir tuzaktı. Beni yıkmak için kurulmuş bir oyun. Ve ben oyuncak edilmiş bir kadındım. Peki ya sen olsaydın? En yakının tarafından böyle satıldığını öğrenseydin, ne yapardın? O akşam hiçbir şey söylemeden sofraya iki tabak koydum. Levent, şehir dışından dönmüştü. Kaan ise zaten evdeydi. Üçümüz bir masada. Ama artık roller değişmişti. Ben sustum. Onlar konuştu. Ve her kelime mideme bir bıçak gibi saplandı. Sonunda başımı kaldırdım. İlk kez doğrudan Kaan'a baktım. Senin annen değilim, dedim. Sana anne gibi davranmış olmam, bana her şeyi yapabileceğini göstermez. Kaan yüzüme bakamadı. Ama Levent gülümsedi. Ne oldu, Elif, dedi. Küçük bir ilgiden mi korktun? O an ayağa kalktım. Sessizce bir zarf çıkardım çantamdan. İçinde video kayıtları, yazışmalar, avukat belgeleri. Levent aldı. Açtı. Yüzü bembeyaz oldu. Sadece bir cümle kurdum. Artık oyun bitti. Ne bağırdım, ne ağladım. Ama onlar paramparça oldular. Sence gerçek intikam, bağırmak mıdır? Yoksa sessizlikte insanı boğan o bakış mı? O anın ağırlığını hissederek Levent'e tüm yetkilerini geri aldım. Şirketten derhal çıkarılmasını sağladım. Mali hesapları dondurdum. Tüm ortaklıklarımızı gözden geçirdim. Ve Kaan. Telefonunu, sosyal medya hesaplarını engelledim. Artık hayatımda yeri yoktu. Bu kararlar kolay değildi. Ama içimde bir ateş yanıyordu. Beni yıkan değil, güçlendiren. Birkaç hafta sonra avukatımla birlikte tüm belgeleri mahkemeye verdim.
İhanetinin bedelini ödeyeceklerdi. Bu süreçte öğrendim ki, gerçek adalet sessizlikte başlar. Güç, bağırmakta değil, sakin kalıp en doğru adımı atmaktaydı. Sence sen olsaydın, ihanetinin karşısında nasıl dururdun? Affeder miydin? Yoksa yeniden başlamak için tüm bağlarımı koparırdın? Şükran Hanım, o gece uyarısıyla hayatımı kurtaran kişi, artık gitme zamanı geldiğini söyledi. Ben sadece senin yanına gönderildim, Elif Hanım, dedi. Görevim seni korumaktı. Artık burada olmam gerekmiyor. Kendi yoluna devam et. Gözlerim doldu. Ona sarıldım. Bir anne gibi, bir dost gibi yanımda olmuştu. Ama gitmesi gerekiyordu. Ertesi gün evden çıktı. Ve ben, onu bir daha görmeyeceğimi biliyordum. Ama sonra bir şey dikkatimi çekti. Uzaktan, başka bir evin kapısından içeri girdi. Yine sessiz, yine kararlı. Belki de o sadece benim kurtarıcım değildi. Belki başka bir yerde, başka bir hayatı kurtarmak için oradaydı. Sence gerçek kahramanlar sessizce gelir ve gider, değil mi? İhanetinin karanlığından çıktığımda, önümde yepyeni bir hayat vardı. Acı beni yıpratmıştı ama aynı zamanda güçlendirmişti. Artık kimseye boyun eğmeyecektim. Yavaş yavaş kendimi yeniden buldum. Küçük bir sahil kasabasına taşındım. Sessizliğin içinde kendi sesimi duyabiliyordum artık. Orada Taner'le tanıştım. İlk başta sadece dostluk. Ama zamanla kalbimde yeni bir yer açtı. Taner, bana güvenmeyi ve sevmeyi öğretti. Geçmişimle yüzleşmeme yardım etti. Bana hayatın ikinci bir şansı olduğunu gösterdi. Ve şimdi eskisinden daha güçlü, daha bilge bir kadın olarak hayatımı kendi ellerimle şekillendiriyorum. Sen hiç kalbin kırıldığında yeniden sevmeyi başardın mı? Yoksa korkular seni hep geride mi tuttu? Gece yarısı sessizlik içinde, Şükran Hanım başka bir kapıdan içeri girdi. Bu kez, hiç tanımadığım bir evdeydi. Işıklar sönüktü ama orada da bir karanlık vardı. Ve o sessiz adımlar, yeni bir hikayenin başlangıcını müjdeliyordu. Her kurtarıcı yeni bir savaşa doğar, diye düşündüm. Şükran Hanım'ın görevi benimle bitti ama başka hayatlar bekliyor onu. Kim bilir bir sonraki hikayede kimin hayatını değiştirecek? Ya sen, sen hangi kapıdan içeri girmeyi bekliyorsun? Hazır mısın? Çünkü bir sonraki hikaye çok daha derin, çok daha karanlık. Evet sevgili izleyicim, bu hikaye böyle sona erdi. Ama daha anlatacak çok şeyimiz var. Bu yaşananlar seni etkilediyse, aşağıya bir like bırakmayı unutma. Sen olsaydın, Elif'in yerinde ne yapardın? Yorumlarda paylaş, merak ediyorum. Ayrıca kanalımıza abone olmayı sakın unutma, çünkü daha nis böyle çarpıcı hikayelerle karşına çıkacağız.
Ekranın sağında şu anda yeni bir video çıkıyor. Belki de o hikaye bu anlattığımdan bile daha derin, daha dokunaklı. Bir bak derim, kaçırma. Şimdilik hoşça kal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.